Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Serdar Reels'i izlemeyi bitirirse başlayacağız.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet. Üçüncü, üçüncü sezon beşinci yarış. Sprintinde hiç olmadık şeyler oldu. on dokuzuncu başlayacağız yarışa. Ee, Serdar ikinci başlayacak.
Benim de aynen. Benim de ufak bir az kalsın D N F oluyordum.
Ee, evet. Ee, race strateji. Şöyle yapalım. Ben hazırım Serdar Bey.
Arkadaşlar
Evet.
biz de hazırız. Biz de hazırız.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar yorumlarınızı atın. Ben polden başlıyorum.
yirmi iki sıra yirmi iki sıra cezam var benim.
Çok garip bir şekilde.
Verstappen yanımda benim. Ne alaka? Neyse devam.
Vallahi bilmiyorum. Benim için güzel haber.
Aynen baş belan yok iki tane.
Uzun pist arkadaşlar. Uzun tur mu dedim ben önce ya. Çok uzun bir pist burası arkadaşlar.
on üçüncüyüz.
Almanca Almanın zorlukları ya. Türkiye'de hata yapıyoruz, kusura bakmayın.
Olsun.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Sıkıntı yok. Of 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 zor topladım. Ulan çizgileri göremiyorum.
Serafettin abi buralarda.
Yok. Namaz kılmaya gitti herhalde. Bunlar fren yaptı gidiyor.
Arkadaşlar çok garip bir şey var. Guan Yu Zhou Alfa Romeo'suyla ikinci. Ve temposu gayet iyi. Bu neden yani? Neden?
Vallahi var ya canla başla savaşıyorum. Dokuzuncuyum.
Okay, you're in the top ten.
Derken sekiz. Sero geliyorum, bekle beni.
Kaç oldun ya?
sekiz.
Allah Allah, sekiz ne ya? Git git git, gelme.
Albon'u avlayacağım, Albon'u.
Great maneuver. You made it look so easy.
yedi.
Şerafettin abi taktik taktik.
Şerafettin abi yok. Kendi bacağından kendine asılacaksın.
Okay, clear.
Kaç lan şuradan. Hop, az daha kanat koyduk. Fazla zorladık.
Stroll'ü yedin mi?
Yok, Albon'du. Albon'u yedim de Sainz Norris'i yiyecektim.
D R S has been enabled this lap.
Beşinci olacaktım. Yedinciliğe geri geldim.
Use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Arkadaşlar M T A uçuyor ya.
<clears throat> Aynen. İyi gidiyoruz bakalım. Sainz o içeriği açacaksın kardeş. Yapacak bir şey yok.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're gonna start to see a loss of power.
Oğlum bak sakın engine mencin hatası verme ha. Vallahi söverim bak.
Lan Norris. Şimdi şurada bir dive bomb yapamıyorum sana ya.
Arkadaşlar Belçika softları çok sevmiyor.
Vallahi ben iyi gidiyorum şu an. Önümde kim var? F B I pilotu önümde.
Nerede?
F B I pilotu Lewis Hamilton.
Hadi Hamilton. Bu arada ne fark ettim biliyor musun? Bu beIN Sports'taki spikerler de Lewis Hamilton diyor.
Lewis mi? Yok, Lewis.
Gerçekten Lewis diyorlar. Bugün geçen mi? Dün müydü Lewis dedi.
Kafayı yemişler herhalde.
Abi o ne ya? Kapattım direkt. Sky açtım Almanların yayınını.
Sky nasıl, iyi değil mi?
Serhan Acar, bak Serhan Acar olmasa var ya ben Almanları izlemem.
Almanlar nasıl, iyi mi?
Alman çok iyi ya. Michael Schumacher'ın kardeşi var ya, arada o anlatıyor. İkinci spiker o.
Kim? Ralf Schumacher.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Aynen. Çok oversteering yapmışım. Ön lastikler aşınmış biraz. Arkadan daha fazla. Ama şu anda ikinciye beş saniye fark atmış durumdayız. Gayet güzel bir yarış. Daha iyi olabilirdi ama elimizden gelen bu.
<laughs>
Benim anlamadığım Verstappen niye arkadan başlıyor?
Bilmiyorum ki. Mafya işte da.
Hadi yavrum. Hamilton'ım gel bakayım. Dön dön dön. Lastikler iyice aşındı. Performans vermiyor da. Daha yüz yirmi ikisiniz oğlum hadi ya.
Vallahi benimkiler de ya. Lastikler berbat durumda.
Ya yolda durmak için ekstra çaba sarf ediyorum. Arabayı sürmüyorum da.
<laughs>
Yolu sürüyorum gibi. <clears throat> Yapma be, bu kadar basit yapma ya. Allah Allah. Zero undercut deniyor.
Yo, lastiklerim bitti ya.
Oğlum gel şuradan, manyak manyak sürme.
Gel buraya. Ocon bye bye. Bir yüz karası pilotu.
Nice move. Good job.
Evet arkadaşlar, çıktığım turdan itibaren direkt bir tur içerisinde üç kişiyi geçtim. Belki dört olabilir. Bir anda e, evet dört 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 dört.
We're gonna box this lap, push hard on the in-lap.
Neydi ya? Geç fren yapıp içten dalmanın adı.
Abi Sero hoş geldin Şerefettin abi. Sero nerede? Sero erken pit yaptı. Lastikleri bitirdi. Ama e, yarışın teorik lideri. Pratikte Guanyu da.
Neydi ya şey? Geç fren yapıp içten dalmanın adı.
Dive bomb.
Dive bomb he. Biraz fazla agresif bir dive bomb yaptım ama başarılıydı.
<laughs> Şerefettin abi dur güldürme, çok güzel gidiyorum dur. yirminci başladım ya.
Galiba farkla birinci çıkacağım.
Odaklanıyorum abi. Anladım anladım.
Albon bitti fakariyim ben. Ben daha hızlıyım. Niye önümü kapatıyorum? Alfa Romeo hala pite girmiyor.
Okay, mate, that's it.
Mükemmel pit.
Go, go, go. That was a fantastic stop.
iki nokta iki.
Faster than we were expecting.
Dünya rekoru geliyor. Hadi çocuklar.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Hamilton hadi oğlum ikincisin süper.
Ya oğlum.
Neler oluyor M T A'ya?
Yok yok bir şey yok. Aptal botlarla uğraşıyorum.
Ben de az önce kanat kırıyordum az kalsın Albon yüzünden.
Ulan bilmedim üçüncüyüm. Çok iyi. Şey pite girdim. Var ya en az yirmi saniye önde bunların.
Kanka sesin kopuyor ha.
Sanki hiç sesim niye kopuyor ya? Onu bir çözemedik.
Aynen o epeydir var ya. Bir son iki üç yayındır.
yirmi saniye önde çıkıyor. Herkes boksa. M T A için bir yükselme sırası, şansı.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
Aynen.
Ve öyle de oluyor.
five point six seconds.
İkinci şu an. Muazzam bir strateji yaptı M T A.
Salsalar beni daha iyi yapacaktım da. Şimdi rahat bir yarış inşallah. Son altı tur.
The car behind's just boxed for mediums. Car behind on the medium tyre now.
Fast lap geldi.
Oho, en hızlı tur geldi. Poh, çok sağlam tur.
Daha da iyi olabilir aslında da. Son virajda biraz saçmaladık.
Bak ben bu virajı bu şekilde dönemezdim. Eski stand olsaydı. Mümkün değil yani.
Lastiklerim bitti ya.
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Önemli değil.
Get your head down and let's get it done.
Bas bas.
And that's just five laps of fuel remaining.
Dön yavrum dön. Lastikler ne alemde? yüzde on. Senin lastikler kaç hacı?
Bir saniye.
Bu deli sırrını söylersen bizim de.
Dönmüyor lanet olası araba ya. Yes!
Vay çaka. Gözlüklü bizim fastest lap'ımıza.
Hem de var ya ne kadar fark attım.
Ne kadar?
sıfır nokta dört mü beş mi?
Kaç şu an?
bir on üç dört. bir kırk üç dört pardon.
Aynen nokta dört. Tamam tamam anladım. Nokta dört.
Ayrıca nasıl sayılıyor ki o?
Oha.
Ceza aldığın turun fastest stop'ı niye sayılır ki? Pist limiti yapmışsın. İyi. Ben çıkanları keseyim. Doğru mu? Teorik olarak mantıklı.
Bence dediğim mantıklı.
Evet. Sayılmıyor kardeşim.
O şeyde de oluyor mesela, yarışta da oluyor. Konuları kese kese alıyorlar, bazen ceza alıyorlar ama geçerli oluyor. Çok
Nasıl saçma bir şey la? Öyle iş mi olur la? İyi de.
Bence bence çok saçma.
Tabii saçma ya. Sen hile yapıyorsun.
Çünkü o çünkü o pistin kuralları ve limitleri içinde almış olmuyorsun.
Evet. Onu diyorum ya.
Ya hadi benim kestiğim, ben kesmedim de biraz dışarı açıldım yanlışlıkla. O da araba dönmediği için ama genel olarak kabul ediyorlar böyle şeyleri.
Saçma ya.
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
Tamam var ya, askerim bitti. <sighs> Hızlı tur aldığım turda sana galiba bir saniye fark atmışım. Acayip pushladım, terledim ya.
Aynen. Olabilir, doğru.
Çok yavaşım ya. Lastikler ölmüş.
İşte bu.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Geldi.
Yapma be. Yapma be.
Nasıl pushladım ama var ya.
Okay, you're creating some breathing space
Nasıl pushluyorum ama
Oha, sen
between you and the car
görmen lazım.
de nokta dört almışsın lan.
behind by a few seconds a lap.
Nokta.
Oha.
Really good stuff.
Ama nasıl pushluyorum görmen lazım. Bak bu turu izle YouTube'da, on dördüncü tur, on üçüncü tur.
Tamam. Ya benim lastiklerim bitti ya.
Ulan var ya.
Amerika denedim de R S kullanmadan olmadı.
Göbeğim çıktı ya. Ben R S ile lastikler kötüydü.
Ben R S kullanmadım da ya yine de kötüydü.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
R S kullansam da yetişemem. Lastikler dönmüyor.
Tamam, benimkiler de bitti daha bu saatten sonra da. Ben motor değiştirdim ya. Motor parçası. Ondan penaltı verdi bize.
Ne aldırdı?
Ondan penaltı verdi. Penaltı. O yüzden sonra başladık.
Verstappen'e de mi penaltı veriyor?
Demek ki herhalde. Ben zaten sondaydım da. Sprintten dolayı.
Diyorum ya. Ama öyle olsa sprinti de arkadan başlatır herhalde.
Saçma yani eğer öyleyse. Ama orada no penaltı yazıyordu ama e, yarışa başlarken üstte bir e, penaltı bilmem ne yazdı. yirmi ikinci sıra falan. yirmi iki sıra grid cezası aldım falan yazıyordu.
O değil de benim içimde çok büyük mutluluk var ya.
Niçin?
Okay, mate, final lap. Keep your
Bu
Haydi inşallah.
concentration and let's bring it home.
Verstappen artık kolay kolay pole alamıyor ya.
He. Aynen aynen. O tüm F bir tayfada var ya.
O yüzden o yüzden abi o yüzden abi Ferrari ile Ferrari ile hemen beraber şampiyon olasılığına daha mutlanıyorum.
Haklı olarak. İnşallah. Hamido'ya yakışır.
Abi inşallah ya. Tarih yazar var ya.
Hamido'ya yakışır.
Vay ya. Gelmiş geçmiş en iyi pilot ve gelmiş geçmiş en büyük takım. Ya Schumacher falan da var ya. Haksızlık etmeyelim.
Var da. Ya senin dediğin bu konu uzun uzun tartışılır. Sabaha kadar tartış.
Ya şöyle tartışılır.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
O pilotlar bu zamanı görmedi. Biz izleyici- izleyiciler olarak o zamanı görmedik. O yüzden tartışmak saçma.
Görenler var aramızda.
Ama bu sporda abi iki tane GOAT var. Schumacher, Hamilton. Tabii yaşasaydı olurdu ama maalesef.
Sen ne mi diyorsun?
Aynen. Sene daha çok re- rekor kırabilirdi ya yaşasaydı.
Sen de çılgın adam ya.
Sero çok mutlu. Yavaş yavaş geliyor bu çizgi. Çift taraflar eşiğinde. Mercedes'e sallayarak mühendislerine.
M T A da M T A da çok mutlu.
Ama M T A korkutuyor. O turu aldı ve ikinci oldu. Muazzam bir performans M T A'dan.
M T A da çok mutlu.
Muazzam.
yirminci başladık. Gerçekten güzeldi yani. Keyif aldığım bir yarış oldu. Ee, güzeldi gerçekten. Yani çok keyifli oldu. Hele o e, hızlı tur aldığım tur o çok güzeldi.
So Mercedes have won it, and what a great race.
Aynı şeyi yaşıyordu. Ee, vardı ya, Verstappen sondan başladı. Hamilton birinci başladı.
After an excellent
Hamilton arkasına bir bakıyor. Verstappen po- şeye gelmiş.
Hmm, aynen.
Podyuma çıkmış. Aynı onun gibi oldu. Güzel ya.
Guangzhou'nun bu yükselişine ne diyorsun?
otuz iki puan. Kimin?
Guangzhou.
Guanju'nun mu? Ya bence bir ayarsızlık var.
Helal olsun.
Valtteri, Valtteri Bottas'la beraber aynı arabayı kullandığını düşünmüyorum ben.
<laughs> Neyse videoyu kapatalım. altıncı yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.